Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu yapacağız. Zaten uzun, e, söylemiştim sizlere. Bir de arkadaşlar ben on tane e, ayıcık yumurtası aldım ve birinden böyle bir şey çıktı. Şöyle ses kısam birazcık. Böyle bir şey gün, gün, ışı, gün ışığı ayıcı çıktı. Ve herkes arkadaşlar bu ayıcı istiyor. E, karşılığında doğa ayıcı verdim ama ben kendim çıkarmak yani doğa ayıcıyı teklif ettim ama ben reddettim arkadaşlar. Çünkü e, ben kendim doğa ayıcını çıkarmak istiyorum. Bunu üçüncü seviye yapmayı başardım arkadaşlar, çok şükür. Ve büyüdü bayağı bir boyu yani, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar ben YouTube'a e, girelim. Ne girdik? Girelim arkadaşlar ben YouTube'a. Arkadaşlar şimdi benim ay şöyle ol bismillahirrahmanirrahim. Hı. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarım bazı yorumlar yazmış. Demiş ki çiçek böceğim arkadaşım demiş ya. İlk önce çiçek böceğim arkadaşımı şey yapacağım. Çünkü o, o şey yapıyor. En, o ay işte o şimdi e, şimdi arkadaşlar demiş ki çiçek böceğim arkadaşım demiş ki en sevdiğim ders ne? Arkadaşlar benim en sevdiğim ders Türkçe. Çünkü Türkçe dersinde böyle kendimi çok iyi hissediyorum. Aynı zamanda resim dersini de çok severim dediğim gibi iki tane şey var. En büyük korkum. En büyük korkum e, yani böyle e, desem ya. Böyle ben hem yüksekten korkarım hem de e, böyle karanlıktan korkuyorum. Karanlık biraz korkunç geliyor bana. O yüzden karanlık ve e, yükseklik. En sevdiğin oyuncağın var mı? Arkadaşlar tabii ki de var. Benim en sevdiğim oyuncağım fil, film var. Benim bir tane fil oyuncağım var, o. En sevdiğin voleybolcu. En sevdiğim voley, en sevdiğim voleybolcu. Bir dakika hatırlamıyorum. Bir bakacağım hemen. Arkadaşlar hemen e, bir bakacağım. Ee, sanırım buradan bir tane kız var ama adını tam bilmiyorum. Arkadaşlar ben Zehra'yı seviyorum en sevdiğim voleybolcudan. En sevdiğim voleybolcu tabii ki de e, Zehra. En sevdiğim futbolcu. En sevdiğim fut, futbolcu Kenan Yıldız. E, Başka da yok zaten yani bir tek Kenan Yıldız'ı seviyorum. Hangi takımız? Ee, arkadaşlar ben Galatasaraylı takımıyım. Şu ben ne? Şu ben de şubesi arkadaşlar. Şu yorumlarda beğenelim, like atalım. En sevdiğim hayvan e, sanırım muhabbet kuşu ya da kedi olabilir arkadaşlar. Bunların arasında gidip geliyorum yani arada sırada. Ee, en sevdiğim çiçek. En sevdiğim çiçek e, papatya. Papatya çiçeğini çok seviyorum. Bir de e, gül normal ay laleler çok hoşuma gidiyor benim laleler ve e, papatyalar çok hoşuma gidiyor. En sevdiğin koku. En sevdiğim koku lalelerin, ay çiçeklerin kokusu. Bir de hayvanların kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Ee, şimdi burada demiş Allah duruyorum bunu şey yaptım ya şimdi. İlo şeyini gördüm. En sevdiğin oyun. En sevdiğim oyun Roblox ve P K X'de genelde. Genelde oynadığım e, boş zamanlarımda ya sizlere video çekerim arkadaşlar. Allah. Ya da e, ya da e, böyle oyunlar falan oynarım. E, kahve mi çay mı? Arkadaşlar bana göre ikisi de çok güzel. Yani ben ikisini de tercih ediyorum. Hem kahve içiyorum hem çay içiyorum. Bazenleri e, kahve içiyorum, bazenleri de çay içiyorum. Yani ikisi de benim çok sevdiğim bir şey. Ay yorumumu şey yapmış neyse. Yapmayı en sevdiğim aktivite. En sevdiğim aktivite hmm, resim çizmek, kitap okumak ve e, böyle hani babamla ya da ailemle böyle oyunlar oynamak, e, tombala falan gibi. E, bu kadar geldi aklıma demiş. Teşekkür ederim arkadaşlar. E, şimdi hemen P K... Ay ben hemen geliyorum. Arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Biliyorum birazcık kısa oldu ama yorumlar sadece bu kadardı. Ee, yorum atan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Elif Eslem ve Elif'e teşekkür ederim. Onları çok seviyorum. Ay çiçek böceğim işte. Elif ne alaka, tövbe estağfurullah. Hem e, Elif işte arkadaşlar. Elif Elif arkadaşıma teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Ee, yani bir sonraki videomla bu arada fikir öner, yani ne, ne tür videolar çekmemi önerirseniz çekerim yani. Tabii ki de. Bu arada e, ay işte bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi seviyorum. Bay bay.